Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Abi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu bunu kim yapmış acaba? Evet arkadaşlar. Burada benim yaptığım evim var arkadaşlar. Çok ee, videoya atmışımdır arkadaşlar herhalde. Evet. Burası, şuralara zaten ekledim. Burası Mira'nın odası. Kardeşim yani. Burası benim odam. Böyle. Evet. Şimdi arkadaşlar size Mini World'de araba yapılmayı öğreteceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi aletlere gidiyorsunuz arkadaşlar. Buradan benim isteyeceğim şeyleri alıyorsunuz. Tamam mı? Bu ne ya? Allah! Ne? Yeni mi bunlar? What the watch? Oha! Benim şeyim de gelmiş arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi size araba yapılmayı öğreteceğim. Neyse boş verin. İlk önce sürücü koltuğu alıyorsunuz. Sonra yolcu koltuğu almanıza gerek yok. Ee, bu, bunlardan alıyorsunuz. Sınırsız motor, motor almıyorsunuz. Yakıt motoru alıyorsunuz. Ve e, benzin alıyorsunuz. Bir tane de bakın. Bu çok önemli. Şunu alıyorsun. Makine atölyesi. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi blok alıyoruz arkadaşlar. Bekleyin hemen. Bloklar neredeydi? Bekle. Elmasları alalım. Tamam. Elmasları aldık. Şimdi evet. İlk önce arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bunu alıyorsunuz. Tamam mı?
Sonra böyle yapıyorsunuz. Yani siz ne yapmak istiyorsanız yapın. Ben motosiklet yapıyorum. Ha, bu arada arkadaşlar bir de şu eksik bakın. Hemen aletleri yine giriyorsunuz. Bakın. Şunu alıyorsunuz. Evet. Bunlar malzemeler arkadaşlar. Bunlar malzemeler arkadaşlar. Şimdi şöyle koyalım. Ben uçak da yaparım arkadaşlar. Şimdi e, bunu yaptık ve yakıt motorunu alıyoruz. Evet. Yakıt motorunu bir saklayalım. Eğer saklamazsak yakıt motoru kırılır. Tamam. Böyle yapıyoruz. Evet. Buraya da sürücü koltuğu koy. Evet arkadaşlar. Şimdi motorumuz hazır. Şimdi buradan da kaç kilo olduğuna bakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. dört yüz dört kilo kilo arkadaşlar. dört yüz dört kilo. Makine üretmek istiyorsunuz ve hoppa burada. Şimdi şuraya koltuğun üstüne tıklıyorsunuz ve şu rokete basıyorsunuz. O zaten uçuyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel oldu. Böyle de durabilirsiniz, dönebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, ee, şimdi bu motorumuzla geldik. Kuzenlerimle de video çekebilirim arkadaşlar. Şimdi bunu da ben size söyleye söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Evet. Bunu koyuyoruz. Bize lazım olan e, şeyler şunlar arkadaşlar. Şimdi e, hemen ilk önce şunlardan alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın göstereyim ben size. Bunu almamıza gerek yok. O yüzden bloklara giriyorsunuz. Hemen.
Alıyorsunuz. Benzini alırız zaten. Evet. Şimdi böyle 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 yapıyorsunuz. Ama yüksek olması lazım. Hı, tamam. Böyle yapıyorsunuz. Böyle büyütüyorsunuz. Arkadaşlar kanatlarını da yapmayı ben size öğreteceğim. Şimdi böyle. Evet. Şimdi yapıyoruz bunu. Böyle buraları kapatalım arkadaşlar. Gereksiz zaten. Ve de kapatmayalım. Böyle. Böyle, böyle, böyle. Kırdık. Evet. Ona. Böyle. Böyle, böyle. Evet. Şimdi şunu alıyoruz. Böyle yapıyoruz. Evet. Yaptık arkadaşlar. Şimdi e, kanatlarını biraz daha büyütelim arkadaşlar. Böyle. Böyle yapıyoruz. Hop, hop. Tamam, yaptık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu arkası arkadaşlar. Bir tane benzin olacak şurada. Güvenli bir şekilde olsun arkadaşlar. Şöyle kapatalım etraflarını. Evet. Şimdi buraları kapatmamız lazım. Birisi düşmesin diye.
Evet. Arkadaşlar bu arada yorumlarım açık, yazabilirsiniz. Böyle. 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 Tamam. Evet. Bu kadar da abartılı olmadı arkadaşlar. Evet, yaptık. Şimdi buraya buraya bunu koyuyoruz. Şimdi e, yakıtımızı doldurmayı unuttuk biz arkadaşlar. Bekleyin. Heh, tamam. Evet. Şimdi kapattık. Yolcu şeyi alalım arkadaşlar. Nerede? Heh, aletlere giriyoruz. Burada e, duracaklar, oturacaklar. Evet arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Evet, şimdi yaptık arkadaşlar. Buraya şuralara böyle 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 roket şeyleri yapıyorsun. Yani arkadaşlar ee, bunları yapıyorsunuz. Yukarı kalkması için böyle yapabiliriz arkadaşlar. Bir de bu lazım. Bekleyin. Bunu. Sıra düzenleyicisi. Bir de şalter. Şalter alalım. Şalterler aşağıda.
Uyudun mu? Evet arkadaşlar, şimdi hepsini sıfırla. Uçakların şuralarında tekerler var. Tamam. Evet, üretiyoruz. Kaç kilo bu? Oo, üç bin otuz yedi kilo. Makine üretiyoruz. Ve makinemiz hazır. Böyle binebilirsiniz. Hadi gidiyoruz. Uçuyoruz arkadaşlar. Çok iyi ya arkadaşlar. Siz de denemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar uçak yapımımız da böyleydi. Hepinize iyi akşamlar diyorum arkadaşlar ve bay bay.